Merhaba, hoş geldiniz. Benim Nilüfer'im programıyla karşınızdayız. Şimdi bugün biz Podyum Park'a geldik. Nedenini hemen söyleyeyim sizlere. Bugün 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü ve bu nedenle Podyum Park'ta da Nilüfer Belediyesi'nin, Bursa Arama Kurtarma Derneği'nin ve Her Eve Bir Pati Derneği'nin bir organizasyonu var aslında. Neler olduğunu burada dinleyeceğiz. Bir de sokak hayvanlarının sorunları neler, bunları konuşacağız. Peki bu konuda neler yapılıyor? Bunlar da merak konusu açıkçası. Konuklarımı tanıtmak istiyorum sizlere. Bakut yani Bursa Arama Kurtarma Derneği Başkan Yardımcısı Oğuzhan Aktaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, Nilüfer Belediyesi Veteriner İşleri Müdürümüz Sanem Çetiner bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba Yankı.
Merhaba, Her Eve Bir Pati Derneği Başkanı yani HEPAT Başkanı Emre Demir bizlerle birlikte. Hoş geldin Emre.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, başlıyoruz değerli izleyenler. Öncelikle Bakut'tan başlayalım. Çünkü buraya aslında biraz Bakut'un öncülüğünde olan bir sergi. Nilüfer Belediyesi'nin destekleriyle ve HEPAT'ın destekleriyle.
Evet.
Ne oluyor burada? Neyin sergisi var?
Burada şimdi şu, öncelikle ben bir Bakut'tan bahsetmek istiyorum.
Ona sonra geleceğim. Önce şurayı.
Burada neyin sergisi var?
Niye geldik biz bugün buraya onu bahsedelim.
Tamam ama niye geldik buraya? Burada bizim doğada sürekli dolaşan arkadaşlarımız, fotoğraf grubundaki arkadaşlarımızın çektiği sokak hayvanlarıyla alakalı bir fotoğraf sergimiz var. Bu sergimizi için Nilüfer Belediyesi'nden ve HEPAT'tan destek istedik. Bu sergimizi vatandaşların gelip görmesini istiyoruz. Bu doğal fotoğrafları en doğal haliyle o sokak hayvanlarının güzel enstantaneleri görmeyi istiyoruz. Bu sokak hayvanlarına destek olmak için de kardeş derneğimiz HEPAT'la beraber kurduğum standtan mama bağışı alıp buradaki diledikleri fotoğrafları seçebiliyorlar.
Evet, şimdi bu fotoğraflar ya da bunlar çok da parayla satılmıyor. Mama karşılığında satılıyor değil mi? Böyle yanlış anlamadım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi burada çok güzel şirin mi şirin bardaklar var. Bunları bulabileceksiniz. Şimdi Emre'nin önünde <laughs> kaseler var. Başka yapılan çalışmalar var. Yani burada çok güzel ürünler var değerli izleyenler. Mutlaka gelin. Bugün açık, yarın açık ve Sokak Hayvanları Günü'nde, Dünya Sokak Hayvanları Günü'nde aslında çok da destek olmamız gereken bir konu. Şimdi şunu da sorayım.
Buyurun.
Sizin Bakut olarak birçok faaliyetleriniz de var. Şimdi Bakut bir arama kurtarma derneği. Bunu biliyoruz. Çok uzun yıllardan beri ben de bir arama kurtarma derneği, Nilüfer Arama Kurtarma Derneği gönüllüsü olarak, kardeş bir derneğimiz olarak sizi geçmişten beri biliyorum.
Kardeş derneğimiz.
Şimdi arama kurtarma dediğimizde hep böyle depremler, seller, afetler akıllara gelir. Ama sizin Can dostlarımız için yaptığınız çalışmalar da var. Bu konuda bize neler söyleyebilirsiniz?
Kesinlikle. Şu anda insanların birçok can dostlarımıza yardım etmek isteyen insanlar zor durumda kalmış, bir kuyuya düşmüş, dereye düşmüş veya yaralı bir can dostumuzu kurtarmak için tabii ki normal vatandaşlarımızın gücü yetmiyor. Bu bağlamda sosyal medyadan bizlere ulaşıyorlar veya internet üzerinden. Bizden destek istediklerinde biz gerekli bilgileri alıyoruz. Can dostumuzun ne durumda olduğunu, cinsiyetini, bulunduğu yerin konumunu daha sonra ilgili ekiplerimizi yönlendirerek orada kurtarma çalışması yapıyoruz.
<clears throat> Bugüne kadar çok vaka geldi mi elinize bu şekilde?
Yani şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan bile aranmaya başladık artık.
O kadar.
İnternette girdiğinde çünkü sanırım yorumlarla alakalı İstanbul'dan, şehir dışından da aramalar oluyor. Ama biz Bursa'ya ancak yetebiliyoruz. Çünkü bizim de bir kapasitemiz var. Oldukça yoğun, yaklaşık her ay 5-6 tane hayvan arama kurtarma operasyonuna çıkıyoruz.
Peki var mı böyle hiç yani bunu mutlaka anlatmam gerekir dediğiniz bir durum?
Ya çok var. Özellikle o konuda hep hatta zaten paslaşıyoruz. Gerçekten hasta doğada tek başına yaşam mücadelesi verirken çok hasta ve kötü durumda olan hayvanlarla denk geliyoruz. O hayvanları, o can dostlarımızı alıp HEPAT bünyesindeki bir veteriner kliniğe bırakıyoruz. Onun bakımı, o hayvanların bizi gördüğündeki o gözlerindeki ışıltı, inanın yani fotoğraflarda da birçoğunda karşınıza çıkacaktır. O kadar şey ki çok var ama bu kadar.
Şimdi şurada var aslında. Şöyle birkaç tanesi mesela burada fotoğraflarımız var. Var mı burada mesela hikayesi olan bir anı var mı burada? Hikayesi olan bir durum.
Doğa yürüyüşünde kendini kaybetmiş bir keçimiz var. Onu arkadaşımız sırtında yaklaşık bir 5,5 kilometre yürüterek gitti. Bu Yıldırım Mesken tarafında 3 tane yavru anne terk ediyor. 3 tane yavru kedimiz yaklaşık 1,5-2 aylık. Bir tanesinin gözü maalesef kördü. Diğerini kurtarmaya çalışıyorduk. Şu hayvanlarımız. Yani her
Arkada da bir fotoğraf var. Hemen ona da bakalım.
özellikle şunu söyleyeyim, kış aylarında sürekli can dostlarımızı unutmadan hayvan besleme etkinliği yapıyoruz. Kar, tabii.
Mesela burada yine karda var.
Burada karda yine bu kuduz ve hastalıklı bir hayvanımız.
Hı hı.
Çok zor durumdalar. Bu hayvanların ivedi şekilde alınıp sağlık kuruluşlarına teslim edilmesi gerekiyor. Yoksa doğada yaşama şansları yok. Bunlara elimizden geldiği kadar yetişip yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki yani başımıza yani böyle bir durumla karşılaştık. Yani sizi arıyoruz değil mi? Bakut'u arıyoruz.
Tabii çekinmeden Bakut Instagram sayfasından veya Bakut'un internet sitesindeki telefonlardan bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Biz olabildiğince en kısa sürede o ilgili yere ulaşıp can dostumuzu kurtarmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi bu tabii ki de böyle Partnerlikle olan bir şey. Yani siz kurtarma işlemini yapıyorsunuz.
Kesinlikle partner.
Sonra Nilüfer Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne de teslim ettiniz oluyor.
Aynen.
Ya da HEPA'da evet ya da başka bölgedeyse HEPA'da da ulaştı oluyor.
Tabii. Aynen.
Peki ondan sonraki işlem nasıl yürüyor? Ben aslında onu çok merak ediyorum Sanem Hanım.
Kurtardı değerli arkadaşlarım canları, bize geliyorlar. Her türlü tedavisi yapılıp tekrar doğaya bırakılıyor. Kedi ya da köpek. Nilüfer bölgesindeki tüm sahipsiz canlar kurtarıldığında bize geliyorlar.
Evet. Yani nasıl? Yani rakamlar çok fazla var mı? Rakam olarak değil de böyle genel sizin
Kurtarılan olarak mı, tüm Nilüfer'deki tedavi olarak mı?
tim kurtarılan olarak mesela
Kurtarılan olarak ayrı bir sayı tutmadık açıkçası.
yani şunu merak ediyorum aslında. Çok trafik kazası geçirmiş can dostumuz oluyor mu?
Çok fazla, çok fazla. Kırık operasyonu, geçen yılın tam rakamını söyleyebilirim. 2021 cerrahi operasyon yapılmış tesisimizde.
2021.
Evet.
2001 20 2020.
2021'de 2021 tane yapılmış.
Yani öyle oldu ama aşağı yukarı öyle, evet.
Peki. Yani peki vatandaşlarımız bu konuda bilinçli mi? Bunu size geçen sefer de sormuştum ama yine soracağım. Trafik kazası geçiren bir can dostumuzu orada bırakıp gidiyor mu vatandaşlarımız?
Giden de var.
Yoksa alıp size getiriyor mu?
O da var. Giden daha fazla sanıyorum. Giden daha fazla ne yapacağını bilemiyor. Belki panik yaşıyor.
Evet, bu konuda
Arabaya mı alsam, almasam mı, ne yapsam? 444 1603 aklına gelmiyor. Ama bu konuda hemen hemen her mahallede çok duyarlı vatandaşlarımız var ve bizimle de iletişim halindeler. Onlar görünce hemen bizi arıyorlar.
evet, size yine döneceğim. Emre, seninle devam edelim. Şimdi şunu soracağım. Bir sivil toplum kuruluşu olduğun için sana bu soruyu sormak istedim. Yani resmi bir temsilcimize bu soruyu <laughs> sormak istemedim. Sen bir sivil toplumcu gözüyle nasıl görüyorsun? Türkiye'deki sokak hayvanlarının en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu şu anda popülasyon. Çünkü çok fazla sayıda herkese mesaj veriyor.
Popülasyondan kastın nedir?
Tüm belediyelerimiz bu güzel mesajı veriyor. Bir kap su, bir kap mama diyor. İnsanlar bu bilinçle gerçekten bir kap su, bir kap mama koymayı öğreniyor. Fakat bunun akabinde ciddi anlamda popülasyonu arttırmaya yönelik hayvanlar çünkü beslendikçe doğurganlık özelliği artıyor. Fakat bir kap su, bir kap mamadan sonra kısırlaştırmalara çok fazla yoğunlaşılmaması sebebiyle her şey geriye sarıyor. Bu sefer popülasyon artıyor. Bu sefer sokaklarda 10 tane 20 tane köpekleri bir arada gezerken görebiliyoruz. Ne yazık ki ne bir STK ne bir şey, hani hiç kimsenin de isteyeceğini sanmıyorum. Bizler sokaklarda 10'ar 20'şer hayvanların gezmesinden, insanlara karşı agresif tavırlar göstermesinden çok rahatsız oluyoruz. Zaten normalde de bu hayvanların yeri sokaklar değil. Hepsinin birer ailesi oluyoruz ama bunlar imkansız olması sebebiyle bizlere sadece belediyelere değil, biz STK'lara da büyük görevler düşüyor.
Bir kere eğitim çok önemli. Altyapıdan başlamak çok önemli. Çünkü bazı çocuklar vardır, annesinin babasının yanında köpeği hoş der ama bizim yanımızda severim der. O yüzden insanların bilinçaltına küçük yaşta ne kadar giderse geleceği o kadar garantileriz. Değerli muhtarlarımız çok önemli. Özellikle kırsalda yaşayan mahalle sakinleri bu olayı muhtarlara sürekli şikayette bulunuyor ve muhtarların bu konuda ne kadar bilinçli olursa belki de bazı şeyler o kadar düzelir. Sonuçta şu anda evet biz Nilüferler olarak açıkçası çok şanslıyız. Veteriner İşleri Müdürlüğümüz bu anlamda gerekli kısırlaştırmaları yapıyor ama dipsiz bir kuyu. Şu anda 3 milyon nüfusu olan bir Bursa'dan bahsediyoruz ve normalde %10 300 bin sokak hayvanı var ve normal verilere göre Tarım Bakanlığı'nın verilerine göre en son rakamlarda 2020 yılında 5 bin tane sokak hayvanı kısırlaştırılmış. Hadi 10 bin diyelim.
Tüm Bursa'da.
Çok yetersiz bir sayı. Ve şu anda bile bu kadar bir problem halindeyken inanın 200 sene sonra daha da çok problem haline gelecek.
Tüm Bursa'da.
Yani bu iş kesinlikle popülasyonu kısırlaştırmayla çözebiliriz. Zamanında Avrupa gibi itilaf yöntemleri vesaire olmuş ama bu ne bizim vicdanımıza ne dinimize uygun bir şey. Böyle bir şeyi kesinlikle ve kesinlikle istemeyiz. Bu yüzden uzun vadeli bir planla her belediyenin Bursa genelinde 18 büyükşehir dahil olmak üzere 18 ilçe belediyesinin aynı hızla popülasyonu kontrol altına alması gerekiyor. Biz STK'lar burada üzerimize ne düşüyorsa yapmak zorundayız. Her şey belediye yapacak diye bir şey yok. Ameliyathane ise ameliyathaneyi tamamlamamız gerekiyor. Yani bunu Hayvan Hakları Federasyonu olarak belli ilçe şeylerimize yapmaya başladık. Kemalpaşa, Gemlik. Ama istiyoruz ki her ilçenin bir kısırlaştırma yeri olsun. Sonuçta bu hayvanların popülasyonu bu şekilde dengelenir diye düşünüyoruz.
Şimdi bir de bazı sorunlar da ortaya çıkabiliyor. Lütfen isim vermeden konuşalım burada. Ben geçen gün senin açıkçası bir videonu gördüm. Özellikle Nilüfer bölgesinde bir belediye tarafından, başka bir belediye tarafından bu bölgeye salınan can dostlarımız vardı. Evet. O olay neydi?
Ya şimdi hiç kesinlikle yok hayır isim vermek değil.
Ama ne olur isim verme lütfen.
Orada zaten biz de o görüntüyü, o videoları çekmek istemeyiz. İnanın bizim de artık yüreğimiz çok sızlıyor. Ama sonuçta bazı işin mutfağında olmak çok başka bir şey. Çünkü duygumuzla kendimizi duygumuzla çalışsak da mantığımızla yönetmek zorundayız. Ama artık böyle göz göre göre başka bir ilçeden, o ilçede olmayan bir yere o hayvanlar salınıyorsa ve o hayvanlar kısır olmadan salınıyorsa ve oradaki popülasyon artıyorsa ve her şeyi geçtim. Bunu bir hani erkekler askere gittiğinde böyle bir afallar ya ilk gün tanımadığınız farklı şeylerden, farklı yörelerden insanlar. O köpekleri, yani bizim öyle bir anımız oldu ki biz oraya gittiğimizde o köpekler salınıyordu ve inanılmaz derecede diğer köpekler onları öldüresiye Dövüyordu. Bu sefer araba da gidiyor. Yani neden salıyorsunuz? Problem ne? Bize deseler bizim ameliyathanemiz yok. Biz kısırlaştırma yapacağız. Yeter ki yapsınlar. Resmi kayıtlara göre 0 adet kısırlaştırma yapmamışlar. Yani hiç yapmamışlar. Yani bir çaba görülse, bir şey görülse savundukları şey de şöyle bir şey. Orada ihbar vardı. Yani X bir belediyenin başka bir yerde ihbar almak gibi bir şansı yok. Yani bu hayvanları oradan oraya atmak çözüm değil. Yani bunu çok üzülerek söylüyorum. İlk başlarda ben buna inanmıyordum. İnanmak istemiyordum. Bunu belediyemizi korumak amacıyla kesinlikle söylemiyorum ama Nilüfer çok geniş bir alan ve gerçekten ciddi anlamda cerrahi uzmanı olan, dahilisi uzmanı olan ve birçok ana bilim uzmanı olan hekimler var burada. Ve maalesef birçok belediye ya da ya şey önemli değil, bir şekilde buralara bırakılıyor. Çünkü Veteriner İşleri Müdürlüğü çalışıyor, alan büyük. Bu sefer de bu yani sürekli okyanusta yüzüyorsunuz gibi boğulacaksınız modunda. Yani bu sorun bu şekilde çözülemez. Bizler kesinlikle yapıcı olmak amacıyla yapmamız gerekirken bazen böyle duygu patlaması yaşayabiliyoruz. Yani
Başkanımızın da dediği bir şey vardı aslında geçen bir toplantıda. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda lütfen bizim çağrı merkezimizi arayın, arkadaşlarımız göreve gideceklerdir diye.
sadece o belediye genelinde değil ama iki belediye daha aynı şeyi yaptı.
Hı hı.
Biz bunu o şekilde yayınlamadık ama özelinde müdürümüzle paylaştık.
Evet, evet. O oluyor.
Yani ama hani bazen öyle bir noktaya geliyorsun ki bir tamam, iki tamam, üç.
Ama yakaladığında da işte yakalandı, hani çözüm de yok.
Hani böyle bir
Bu çözüm daha büyük çaplı çözülmesi gereken bir çözüm. Mesela Bursa için konuşuyorsak Büyükşehir Önderliği'nde 17 ilçenin de elini taşın altına koyacağı, hatta serbest veteriner hekimleri de odamızı da belki içine alacağı bir proje üretilmeli.
evet.
Bir ilçe, iki ilçe, üç ilçe ya da şu anda 7 ilçenin veteriner işleri var ama onunun yok. Büyükşehir Önderliği'nde hatta ülke çaplı bir seferberlik başlamalı aslında.
Yani nasıl hastaneler varsa bizim için, insanlar için, yani bu şekilde belki devletin yapacağı bir durum söz konusu olabilir.
Doğrusu bu. Evet, evet, evet. Evet, evet. Teşvik.
Evet. Şimdi size şunu soracağım. Nilüfer Belediyesi çok uzun yıllardan beri can dostlarımız için çalışıyor, çabalıyor ve bununla ilgili zaten örnek ve lider bir belediye konumunda.
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bugüne kadar yaptığımız birçok proje var aslında ama şunu merak ediyorum, 2022 yılının başlarında sayılırız daha.
Hı hı, hı hı, hı. Hı hı, tabii, tabii.
Yani bundan sonrası için neler planlanıyor Nilüfer Belediyesi'nde can dostlarımızın refahı için?
Gerçekten Yankı, her gün yeni projelerle arkadaşlarımla oturuyoruz. Neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye. Bugün kedi bölümümüzü tekrar revize ederek yeni haliyle hizmete sunduk. Hatta başkanımız da açılışını gerçekleştirdi. Artık tesisimizde kedilerin operasyonu ve kısırlaştırma işlemi ayrı bir bölümde olacak ve ayrı bir bölümde tedavileri devam edecek. Bu bizim için sevindirici. Bir de Doğal Yaşam Parkı projemiz var biliyorsunuz. O da bu yıl başlandı. İhalesi de gerçekleşti.
Şu doğal yaşam Yerini biraz daha açalım aslında. Nasıl bir yerden bahsediyoruz? Nerede bu yer? Ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz?
Kayapa ile Kuruçeşme arası 45 dönüm bir araziye kuruldu. Projesi çizildi. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz ve burada özellikle şehirde yaşayamayan dezavantajlı grupları orada doğaya uygun bir şekilde misafir etmek istiyoruz. Özellikle yaşlılar, engelliler, yasak ırklar var. Bir de çok büyük şehirde yaşayamayan çocuklar var. Onlarla birlikte doğal bir ortamda olmalarını sağlayacağız.
Ve bu da aslında çalışmalar başladı. Kısa bir süre içerisinde faaliyete geçecek diye biliyorum ben.
Evet, evet. Bir de 2022 deyince aklıma bir şey yapmalı temasıyla ortaya çıkan toplantılarımız. İlkini gerçekleştirdik. Şimdi mahalle mahalle gerçekleştireceğiz. Bu toplantıların amacı Nilüfer bölgesinde bir şey yapmalı diyoruz. Evet, toplanıyoruz, hayvan haklarından bahsediyoruz, şöyle yapmalı, böyle yapmalı. Ama şu var, herkes elini taşın altına koymalı ve herkes kendinden bir şey yapmalı. Özellikle gönüllerimiz, biz çok şanslı bir belediyeyiz. Çünkü çok gönülden çalışan gönüllülerimiz var. Kent konseyimiz var, HEPAT gibi STK'lar var. Birçok dernek bizimle işbirliği içinde ve vatandaşlarımız var mahalle mahalle. Şimdi kent konseyi ile birlikte mahalle gönüllülerini oluşturacağız. Böylece her mahallenin gönüllüsü belli olacak.
Mahalle afet gönüllüleri gibi aslında.
Gibi, gibi,
Sizin tabirinizle değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Doğru mudur?
gibi.
Böyle midir?
Bizler için de böyle olacak.
Arama kurtarmanın can dostlar için olan kısmı.
Evet.
Aslında çok güzel projeler.
Evet. Hı hı.
<laughs> Özellikle ben HEPAT'ın vurguladığı bölgesel değişimde yaşadıklarımızı görmek istiyorum, bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu doğadaki can dostlar, özellikle köpeklerin hepsinin bölgesi var. Siz başka bir grubu ona ait olmayan bir bölgeye bıraktığınızda orada inanılmaz bir kaos, yani gerçekten belgesellerdeki gibi, vahşi doğadaki gibi bir kaos oluyor. Çünkü çok az olan bir yemeği paylaşacak birileri geliyor. Bunların içgüdüsünde, doğasında olan bir şey. O yapılan yerle alakalı da doğada en çok karşılaştığımız özellikle cins ırklar. Maalesef vatandaşlarımızın, üzülerek söylüyorum ama pet shoplardan aldıkları, çok severek aldıkları ama bir süre sonra da bıkıp attıkları, hele hele o ırklar sokaktan gelmediği için sokakta yaşamaları çok çok daha zor. İnanın öyle cins, öyle ırk köpekler hastalıktan aldık getirdik. Yani bakıyorum hayvan sevgiye aç. Bu hayvanların zaten hayvan beslemeye gittiğimizde inanın bıraktığınız mamadan daha çok başınızı okşamanızı bekliyor. Çünkü sevgiye aç en önce. Çok güzel projeler. İnşallah bütün halkımızla birlikte devamı
Peki şimdi
Birlikte
gelecektir.
sosyal medyadan da bakıyorum Uğur Sarkıç'ın bir mesajı var.
göreceğiz inşallah.
HEPAT mükemmel işler yapıyor.
Hakkınız ödenmez diyor ve Sanem Hanım size de iyi ki varsınız.
Sağ olun, hep birlikte.
Sokak hayvanlarına desteğimiz büyük diyor.
Teşekkürler.
Bir
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
de şöyle bir tavsiyede bulunmuş. Türkiye'de tüm veteriner hekimlerin birlik içerisinde bulundukları alanlarda kısırlaştırma işlemleri hızlı ve yeterli yapsa sıkıntılar azalacaktır diye de
Kesinlikle.
Evet, evet,
eklemiş.
Kesinlikle.
kesinlikle.
Uğur Bey'e teşekkür edelim. Şimdi ben buyurun lütfen.
Bir şey deyin, çok küçük bir şey değinmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Son zamanlarda ciddi anlamda bir sokak hayvanları ile ilgili böyle istemeyenler var, isteyenler var. Tabii ki bölünmeler vesaire olacaktır ama şunu ne olur unutmayalım. İstemeyen insanlar dahil şunu lütfen unutmasınlar. Evet, varlığından rahatsız olabilecek insanlar var. Bunlar olacaktır. Bunlara bir şekilde hani isyan etmiyoruz, kızmıyoruz. Ama en zincirin son halkası, en zayıf halkası sokak köpekleri dediğimiz hayvanlar değil. Bu işin sorumlusu gerçekten daha fazla biz STK, belediyeler, sadece tek taraf değil, hepimize düşüyor. Yani sokak hayvanı istemiyoruz diye suçlusun sokak hayvanı, o saldıran hayvan değil de o hayvan neden saldırıyor? Sahipliyse sahibine, eğer devlete ait bir hayvansa da onun kısırlaştırılma yapılıp yapılmadığıyla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz her üçünüze de.
Biz teşekkür
Çünkü
Biz teşekkür ederiz.
ediyoruz.
can dostlarımız için gerçekten çok büyük çalışmalarınız var. Ve umuyoruz ki bu dediklerinizle ilgili de herkesin kulağına küpe olacak durumlar söz konusu olur. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bugün biz Podium Park'taydık.
Teşekkürler.
Bu sergi 2 gün boyunca sürecek. Burada bir kez daha söyleyelim ki para geçmiyor. Mama almak zorundasınız. Mamaları aldıktan sonra bu mamalar da zaten can dostlarımıza, kırsal mahallelerde bulunan can dostlarımıza, meskun mahalle dışında bulunan can dostlarımıza, yine şehir içerisinde bulunan can dostlarımıza paylaşılıyor. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.